Alo. Serkan benim kaç lira borcum var? Aga dedi yüz lira borcum var.
Gel. Haydi haydi. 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 Ne o?
Bitirmedik ya.
He. Balık şeyi mi?
Şu ısırı ha onu Enver.
Hangisini? Bunu mu?
Tabii. Şu buzağları çıkarken çeken Enver.
Arkadaşlar köpük normalde bağlı duruyor. Sabahları çıkartıyorum öyle. O yüzden biraz mutlu. Şimdi buzağlarımızı çıkartacağız. Onları bir iki saat dolaştıracağım ben. Haydi.
Ay.
Hayvanlarımızı çıkarttık. Şöyle ufaktan bunlar yayılmaya başladılar. Ocak ayında olduğumuz için çok fazla öyle bir hayvanların yiyeceği bir şey yok. Küçük otlar var böyle. Haydi. Getirmek istediğim yer burasıydı. Burada geçen bayağı bir iki saat yayıldılar. Hayvanlar ilk çıktığı zamanki stresini atıyor. Ahırdan çıktıktan sonra bir koşturmaca yapıyorlar. Tabii heyecanlanıyor onlar da dışarıya çıktığı için. Ay! Orada da güzel ot varmış da kürlük burası. Şöyle zoomlasak. Oo. Daha da varmış ördek. Şansımızı ördek de gördük. Arkadaşlar yaklaşık bir buçuk iki saattir hayvanlarımızı gidiyoruz burada. Bayağı da doymuşlardır. Bunları götürelim yavaş yavaş. Şimdi gidip yemlerini de yerlerse rahat rahat yatarlar hayvanlar. Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi. Hadi besane. Evet, buzağlarımızı getirdik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Buraya ıspanak ekmiştik. Hiç sulamadan bitti. O üst taraf var. Şimdi bugün de oraya sulayacağız nasip olsa.
Ay maşallah.
Arkadaşlar suyumuz geldi. Bu görmüş olduğunuz tarla sulanacak. Hayvancılığın dışında seracılık işi yapıyoruz. Seranın işi olmadığı zamanlarda, boş vakitlerde de böyle dışarıdaki tarlaları ıspanak ekerek değerlendiriyoruz. Yazın burada oturak vardı. Oturak domates. Aslında yonca vardı. Yoncayı bozduk. Domates ektik. Domatesden sonra ıspanak. Şimdi nasip olursa ıspanak hasadı yapacağız.
Bu yoncayı ekmeden tarlayı ilk salma suya çeviriyoruz. Böyle bir iyi oluyor. Çünkü bu beş altı seneye kalıyor. Karıkların düzgün olması gerekiyor. Biraz mesela o karıkta kenarda yanlık var mesela.
Hmm.
Dip taraftan gidiyor. Onları görürsek buradaki ne hata var? Orada yüksek alçaklık. Onları yoncaya ekmeden bir tespit daha yapıyoruz.
Bu deneme gibi değil mi?
Yani bunu bir
Bakalım su nasıl olacak? Karıklar düzgün olmuş mu diye.
yani yani.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar sabah geldik. Önce hayvanlarımızın ahırını temizliyoruz.
Hey!
Ay başkan neredesin ha?
Like!
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ne yaptın lan?
Gorcu aga. Sen ne yapan?
<laughs> Ne yaptın ya?
<laughs> Nereye giden?
Akıl arıyor işte.
Akıl mı arıyorsun?
Ha?
Tam yerindesiniz ama.
<laughs> Tam yerindesin.
Tam yerinden bulduk ha.
Sen ne yapan? Koyunları çıkarmıyor mu?
Koyunlara balya götür, içi götürdü de. Koyunlar bizi de geldi, gelmedim ben bu.
Gezdirmiyor mu?
He?
Dolaştırmıyor mu?
Dolaştırsan bir şey yok oğlum, bir şey yok.
Olmaz mı her yer otla?
Ne var ya? Bir tangır tangır yaşıyor ya. Şöyle bıraktık.
Çağırayım mı?
Ha.
Her ay ciğerayı bırakıyorsun ha.
Yok bu ay bu sefer temel bıraktık, temel.
<laughs> Sertemelli.
Gitti, gitti. He?
Her ay ciğerayı bırakıyorsun ya. Kaç gün oldu bırakalı?
He?
Kaç gün oldu bırakalı?
Kaç gün oldu?
He.
Bugün ne?
Daha dün bıraktın herhalde.
Yok, yok la.
<laughs> Bugün günlerden pazar.
Bugün pazar mı?
Cuma günü bırak.
Çıkan cumartesi, cuma gün.
<laughs>
Cuma gün attık.
Artık içmeyeceksin ha.
Güzel.
Hadi bakalım.
Derken dedim kaç lira borcum var? Aga dedi yüz lira borcum var.
Bak.
Kafası kalmıyor, etini yedim.
Hmm.
Bak, bak.
Gorcu dayı sen tanıyabilir miyiz? Eskiden köyde gorculuk yaptığın için. Kıya kıyafet de biraz uygun.
Tabii anlat bakalım.
Bakayım ne?
Korucu, korucu kıyafeti. Hala bırak.
<coughs> Aha.
<laughs> Çektim.
Çektik. Ay anam vay. Hiç sen kötü.
İbrahim Hakan Nallıhanlı. Kaç senedir burada İbrahim Hakan?
Ee, ya.
kırk senedir.
Tüfekle mi geziyordun eskiden gorculuk yaparken?
Çok istedim de vermediler.
He.
Tabanca istedim ben.
Kendini koruyacak kadar. Gece vardiyası falan oluyor muydu?
Gece dolaşıyordum. Ben gelen giden olsa bir onlara bakıyordum.
Hmm.
Bunlar haricinde yok.
Şimdi kalktı herhalde. Köy gorculuğu yok değil mi şimdi?
He? Şimdi borcu yok. Beni emirler herkes.
Hmm. Ama senin...
Hırsızlar gelir gece.
Ya.
Bir şey var.
Senin lakap hala Gorcu İbrahim. Korucu İbrahim.
İyi, bizim şeyler gitti galiba.
Korucu İbrahim Aga.
Ah, <laughs> kamerayı aldı iyice.
<laughs>
İyice kamerayı aldı galiba.
Aldım ya. Ben seninle zaten ne zamandır video çekmek istiyorduk.
Tam bekleyelim böyle.
Denk geldi. Ben sana diyordum Gorcu Aga çekem, Gorcu Aga çekem.
Ha.
Koyunları güderken çekem, anlat diyordum ben sana hiç.
Koyunlardan da çekersin.
Koyunlardan da çekem ya. Baharda çıkarsın. Kuzulayanlar yok mu?
Böyle yeni kuzu, böyle sabah gene kuzu oldu.
Böğün. Kaç tane var toplam?
yirmi sekiz tane.
Kuzularla beraber. Koyunlar hepsi.
Sadece koyunlar yirmi sekiz tane.
He. Gorcu Aga görüşürüz. Ben kamerayı kapatayım.
Ha.
Senin bir günde seninle birlikte çekim yapalım.
Ha, tamam.
Hayvanlarla, koyunlarla.
Tamam.
Senelerin birikimi var sende, anlat onları bize.
Tamam.
Deneyimlerini. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Hadi. La yeter, hadi yeter, hadi.
Arkadaşlar buzağlarımızı çıkarttık yine. Dün de çıkartmıştık. Bugün ikinci günümüz videoda. Haydi. Hava da çok güzel arkadaşlar. Güneşli bugün. Hayvanlarımız için tertemiz hava. Şimdi burada biraz daha yayılacaklar arkadaşlar. Sonra yine yem döküp beshanemize götüreceğiz. Haydi. Şşt. Koşa koşa gidiyorlar. Havalar güzelken şimdi bir tur daha temizleyelim beshaneyi dedik. Kepçemizi taktık traktöre. Şşt, lan! Şöyle kapıda bekleyeceğim ben de. Evet arkadaşlar tertemiz oldu. Görebilirsiniz. Şurada tarlamızın altına çektik. Seralara gübre lazım olduğu zaman domates sezonundan önce, rokadan önce oradan doldurup doldurup gübre dağıtma makinesiyle seralarımıza, tarlalarımıza saçıyoruz arkadaşlar. Dur.
Kışın traktör batıyor buraya. Pek fazla alamıyoruz ama bir işte, yine de bir tur üstünden bir iki defa alsak tertemiz olacak orası da. Şşt. Bizim eski paşayı bilenler bilir, geçen sene, ondan önceki sene falan kafa tutuyordu traktöre. Traktörün hatta lastiklerini falan bayağı bir zorladı. Bunlar gene iyi, çok fazla uğraşmıyorlar. Sürekli videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Bilmeyenler vardır belki. Bunlar nasip olursa bu sene kurbanlarımız olacaklar. Kurbanlık danalarımız. Arkadaşlar gübremizi çektik. Babam traktörü derede yıkamaya gitti geldi. Traktörümüz de yıkandı. Lastiklerin çürümemesi için bu önemli. Şimdi kurbanlıklarımızın önüne yavan balya dağıttık. Yarımdan biraz fazla. beş tane kurbanlığımıza. Üzerine yirmi beş kilogramlık bir poşet pancar küspesi döktük. Onun üzerine de on kilogram besi yemimizi döktük. on altı protein. Hayvanlar maşallah. Sabah çekseydik keşke. Hayvanlar karnını doyuruyor. Bir yatıyorlar sıcacık. Havalar da güneşli. Şimdi bunların önüne de bir tane balya dağıtacağız arkadaşlar. Tam balya. Üzerine yine aynı küspe. Bir de sabahları veremiyoruz. Akşamları bunlara da on kilogram besi yemi dökebildiğimiz kadar artık dediğim gibi havalar soğuk geceleri.
Şu beshanemizdeki düvelere de aynı işlemi yaptık. Kurbanlık bakım videomuzda da var zaten bu neler verdiğimiz. Bugünlük artık günü bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.